Hayatım senindir.
Ben sana daha önce adamıştım hayatımı.
Stop, stop! Harikulade! Seyirciler bu sahneyi çok beğenecekler. Sanki hakikiymiş gibi oynadınız.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Leyla Hanım telefondan istiyorlar sizi.
Teşekkür ederim.
Ha, bundan sonraki sahnenin diyaloglarına bir göz atsak.
Alo, buyurun. Kimsiniz?
Tanımadın mı? Bu ne vefasızlık? Aramıyorsun beni.
Aramak mecburiyetinde değilim. Beni rahatsız etmemeni defalarca söylemiştim sana.
Sebep ne? Yoksa... yoksa Murat mı?
Hesap soramazsın bana. Murat benim sanat arkadaşım.
Sadece o kadar mı?
Değil tabii. Alınma hemen. Öyle konuşmak zorunda kaldım.
Neden? Seni rahatsız eden biri mi var Leyla?
Mühim değil.
Sinirlisin ama.
Yorgunluktan Murat.
Dinlendirici bir yer biliyorum. Bu gece için ne dersin?
Sen istedikten sonra.
Yak bir sigara daha, sinirine iyi gelir.
Haber vermeden gelme demiştim sana.
Ben de o kızı arama demiştim.
Manasız kıskançlığı bırak. O kızla aramızda sadece bir hesap meselesi var.
Kapanması uzayan bir hesap bu. Sabrımın taşmak üzere olduğunu hatırlatırım sana. Dikkatli ol.
Beni tehdit mi ediyorsun yoksa?
Hayır, şimdilik ihtar ediyorum. Leyla'nın peşini bırak. Herkes sevdiğini senin gibi başkasıyla paylaşamaz ki.
Ne demek istiyorsun?
Çok açık. Leyla'nın Murat'la olan ilgisi herkesçe malum. Birbirlerini seviyorlar.
Merhaba, seni bekliyordum.
Randevumuz olduğunu hatırlamıyorum.
Eski günleri hatırla öyleyse.
Ne istiyorsun benden?
Murat'la ilişkini kesmeni, aksi halde...
Evet, aksi halde?
İkimiz için de iyi olmaz. Bu sana ilk ihtarım Leyla.
Benim de son ihtarım Kenan. Bir daha beni rahatsız etme. Şimdi çekil yolumdan.
Bir şey söylemiyorsun. Beğenmedin mi yeni plağımı?
Melekler bile kıskanacak sesini.
Beni şımartacaksın.
Şımarıklığın bile tatlı olur. Yaramaz çocuklara benzersin mutlaka.
Yaramaz çocukların kulaklarını çekerlermiş ceza olsun diye.
Ben sadece ipek saçlarını okşayıp koklayarak ceza verebilirim sana.
Dünyanın en güzel mükafatı olur benim için.
Başka bir mükafat istemiyorsun öyleyse.
Yo, kandıramazsın beni. <laughs> Besteni bitirmeni bekliyorum.
Fazla beklemeyeceksin tatlım.
Ah, bitirdin mi yoksa?
Az kaldı. Belli olmaz. Belki de doğum gününde hediye getiririm bestemi sana.
Oh, Murat, Murad'ım benim.
Uzun seneler ve bütün mutluluklar senin olsun.
Mutluluğum senden başladı Murat.
Ölünceye kadar devam edecek. Aşk şarkımız da şahit olacak buna.
Ah, aşk şarkımız mı? Yoksa bitirdin mi bestemizi?
<laughs> Evet. Hediye olarak bunu seçtim.
Oh, dünyanın en güzel hediyesi.
Acele etme, belki beğenmezsin. Şarkımız senin sesinle güzelleşecek.
Bensiz de güzel, inan bana.
Bravo! Bravo! Enfes bir melodi. Tebrik ederim. Seni de tebrik ederim Leyla. Doğum gününü unutacak kadar vefasız değilim. Hele eski günlerimizi hiç.
Eski günlerinizi mi?
Evet, eski günlerimizi. Bu delikanlıyı anlatmadın mı Leyla? İstersen ben anlatayım.
Hayır, yeter! Rica ederim sus!
Susmasına lüzum yok küçük hanım. Anlatsa da dinlemeyeceğim çünkü. Sizden bir ricam var şimdi. Şarkımın ismini değiştiriverin. En münasip ayrılık şarkısı olur sanırım.
Murat!
Bırak gitsin. Bazı şeyler öğrenirse daha çok yıkılır.
İğrenç bir erkeksin sen!
Hayır, seven bir erkeğim ben. Delicesine seven bir erkek.
Niçin geldin?
Böyle konuşma Murat. Yersiz bir şüphe yüzünden beni kırıyorsun.
Seni daha fazla kırmamak için uzaklaşmaya karar verdim. Gidiyorum.
Bensiz mi?
Sen istedin bunu. O adamdan daha önce bahsedebilirdin bana.
Beni yanlış anlamandan korktum.
Korkun hiçbir şey halletmedi Leyla. O adam aramıza girdi gene.
Asla! Beni dinlemeni istiyorum. Her şeyi anlatmak istiyorum sana. Belki gene gideceksin. Ama benden nefret etmeyecek. Temiz kaldığıma inanacaksın. Kenan'la çok eskiden tanıştık. O zamanlar isimsiz, yoksul bir kızdım. Hasta anneme bakmak için çeşitli işlerde çalışıyordum. Hayat kavgasının içine girmiştim. Gece gündüz yılmadan çalışıyordum. Mesuliyet duygusu bana güç veriyordu. Kanaatkardım. Kaderime razı olmuştum. Kendimi işlerime vermiştim. Aşırı isteklerim, hırsım yoktu. Talih kuşunun gelmesini bekleyenlerden değildim. Ama bir gün şansımı ve kaderimi değiştiren bir olay oldu. Son çalıştığım plakçı dükkanında Kenan'a rastladım. Sesimi beğenmişti. Bana yardım etmek istediğini söyledi. Bir ticaret bu diyordu. Ben başarırsam, kazanırsam o da nasibini alacaktı. Kabul ettim. Yeni bir ufuk açılmıştı çalışma hayatıma. Provalar başladı. Çalışmalarda bulunuyor, bana yardım ediyordu. Yeni işime bütün gücümle sarıldım. Karanlık günlerime bir ışık gelmişti sanki. Çalışıyordum. Başarılı olmaktan başka düşündüğüm hiçbir şey yoktu. Mesleğimi seviyordum. Şöhret basamaklarını yavaş yavaş tırmanmaya başladım.
Bu dünyada sevmeye ya deli ya divane, ya deli ya divane. Sen yoksun ya yanımda, bu alemden bana ne?
Bu alemden bana ne? Deli ediyor beni, gezinir her yerini, okşadıkça tenini, tenini kıskanırım. Deli ediyor beni, gezinir her yerini, okşadıkça tenini, tenini kıskanırım. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden, öleceğim derdimden, öleceğim derdimden. Boş yere bekleme geçen günleri, böyledir ne yazık ezelden beri. Boş yere bekleme geçen günleri, böyledir ne yazık ezelden beri. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi benim gibi sever gönülden, kimi senin gibi el olur gider. Kimi senin gibi el olur gider. Kimi senin gibi el olur gider. Aşkın ateşidir sinemi yakan, Lütfuna erer mi cevrini çeken? Kolların boynumda dolanmış iken, seni sevmelere doyamadım ben. Seni öpmelere kıyamadım ben. Ayamadım ben, doyamadım ben. Seni öpmelere kıyamadım ben. Seni öpmelere doyamadım ben.
Bana öz abim gibi dürüst davranıyordu. Bir tuzak hazırladığını bilemezdim ki. Bir kaçakçılık olayına alet etti beni. Maksadı hem parama hem de bana sahip olmakmış meğer. Paramı feda ettim ama kendime asla. Uzaklaştım ondan. İşte benim hikayem bu Murat. Üzüntüler, gözyaşları dolu bir hikaye. Ama lekesiz bir hayat. İnan.
Sana inanmasam gitmene mani olmazdım. Ömrümce yanımda kalmanı istemezdim. Senden şüphelendiğim için affet beni.
Haklıydın şüphelenmekte. Ondan nasıl kurtulacağımı bilemiyorum.
Bırak da onu ben düşüneyim yavrum. Hem çok basit bir iş bu. Yarın bütün gazeteler nişanımızı ilan edecekler.
Nişanımızı mı?
Evet. Kenan karşısında sahipsiz bir kız bulamayacak artık. Koruyacağım seni. Canım bahasına da olsa koruyacağım sevgilim.